Konya Ilgın Gökçeyurt köyünde arkadaşlar cevizlere kabuğa kalem aşı yapıyoruz. Burada iki tane kol çıkmış. Diğerleri daha çok. Şimdi bunun ikisine mi yapacağız aşıyı, tekine mi? Burada eğer ikisine yaparsak aşıyı, ikisi birbirine yarın öbürsü gün büyüdüğü zaman girecek. Biz ne yapıyoruz? Bunu tek. Şimdi eğer ikisi bir olsaydı bunun, bunu ikisi de tuttuğu zaman ne olacak? Birbirine girecek. Ondan sonra birini keseceksin. Bir sürü eziyet, bir sürü masraf. Niye masraf? Sadece aşılamak değil arkadaşlar. Bir de bunların herek masrafları var. Bugün bir tane herek alsan, hereğin tanesi en az 30 lira şu şartlarda. Ondan dolayı da biz tekine yapıyoruz. Şimdi kalemlerimizi hazırlayalım. Testereyle açtık. Kalemimiz hazır arkadaşlar. Bir de kenarından alıyoruz böyle. Mis gibi oluyor. Ağaçlarımızın kabukları da çok güzel. Kalemlerimiz de tabii ki. Şimdi aşı yaparken en önemli malzeme kalem arkadaşlar. Kalemlerinizi sağlıklı muhafaza ederseniz, sağlam, kaliteli ağaçlardan alırsanız çeşidine göre aşıda başarı oranınız %50 artar. %50 de işçilik olduğu zaman ondan sonra hiçbir korku kalmayacak. Şimdi malzeme ile işçilik birbirine birleştiği zaman çok güzel bir çalışma ortaya çıkacak. Kalemlerimizin boyu, bıçağımız 10 santim, 11 santim arkadaşlar bu. Şimdi kalemlerimizi şuraya bir koyalım. Anacımızı perdahlayalım. Motorlu testereyle kestiğimiz yerleri perdahını yapıyoruz. Biz buranın anaçlarını 12. ay gibi kestik herhalde. 11. ay sonu muydu? 12. ay içinde kesmiş olmamız lazım. Kestik, hazırladık. Şimdi aşı yaparken tekrar bir daha yeniledik. Kimisi de ağaç donar, kimisi de ağaç kurur. İşte ağaçlar capcanlı karşımızda.
Çiziğimizi attık. Kamamıza da kaldıralım. Mis gibi kabuk var arkadaşlar. Görüldüğü gibi sapasağlam oturacak. Buna 4 tane kalem takacağım. Tam milimetrik çizimini alıyoruz. Bıçaklarımız N690. Şöyle arkadaşlar, kilitli modelimiz bu. Kullanması böyle çok hoş. Kabuklarımız arkadaşlar. Ağaçlarımız gerçekten çok güzel ve sağlıklı maşallah. Görüldüğü gibi bu şekilde oturacak kalemlerimiz. Bir tane daha kalemimizi takalım. Şimdi ağaçlarımızı kesinlikle sonbaharda veya aşıdan 15-20 gün önce kesimini yapıyoruz. Aşıya karar verdiyseniz sonbaharda kesim yapmak daha mantıklı. Neden mantıklı? Kuruda yağmur yaş olmadan dalını toplayabiliyorsunuz. Bu şekilde kalemimiz çok güzel oturdu. Şimdi saralım.
Poşetimize takalım. Gelelim şöyle buna. Gelir. Poşeti de nazlanıyor geçmek için. Bu poşeti bağlamaya bile gerek kalmayacak. Tam geldi buna. Aşağıya çekelim iyice. Tamam. Daha buna hiç gerek kalmadı bağlamaya. Mis gibi oturdu bak. Buna bir de şimdi delik açalım şuralardan. Yağmur yaş olduğu zaman gerçi oradan sızar da yine de garanti olsun. Toprağımızı da dolduralım böyle. Alalım. Bu da aşı macunumuz. Hem bunu budamalarda sert kesimde kullanabilirsiniz. Hem de aşı kalemlerinin kesinlikle tepesine kullanmanız gerekiyor. Bir nerede kaldı Süleyman? Hepsi bu kadar arkadaşlar. Aşımızı tamamladık. Hayırlı uğurlu olsun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.